Merhabalar sevgili dostlar. Ee, gündüz yayınımıza hoş geldiniz. Bugün niyetimiz böyle arkadaşımızın e, tesisinde e, sakin bir pazar günü geçirmekte. Ama Türkiye'de yaşadığımız için ve siyaset konuşup siyaset yorumladığımız için maalesef e, bugünümüzü de, şu telefonumu da bir düzelteyim, bugünümüzü de bize zehir etmeyi başardılar. Sırrı Süreyya Önder'in cenaze merasiminde e, bir kişi e, merasimden çıkışta e, bir kişi e, C H P Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e e, yumruk attı. E, duymuşsunuzdur. E, çok ciddi bir güvenlik zafiyeti var. Bunun da ötesinde Türkiye'de maalesef çok ciddi, çok kötü bir siyaset ortamı yaratıldı. Bizzat e, Recep Tayyip Erdoğan tarafından, AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Türkiye'de gerçekten e, çok tehlikeli bir yere evrilecek bir siyaset dönemi başlatıldı. Üstelik de bunu yaparken, Erdoğan bunu yaparken e, sadece siyasileri e, tutukla, tutuklamakla e, da kalmadı. Sadece bunu yaptığı için de olmadı bu. Erdoğan rakibi olan siyasetçilerin telef olmasından bahsetti. Bu bir kere rakibi olan siyasetçiyi aşağılamaktır, hayvan yerine koymaktır. Bu bir e, siyasetçiye yakışmaz. İkincisi, bu yolda bakalım kaç kişi daha telef olacak diyerek kendisini sanki kaybı hayat şartıyla Cumhurbaşkanı ilan etmiş oldu. E siz rakiplerinizden telef olanlar diye bahsederseniz, telef olacaklar diye bahsederseniz e, hayvanın biri de çıkar, çok affedersiniz, e, o insanlara e, zarar vermeye çalışır. Zarar verdiğinde arkalanacağını, kollanacağını düşünür. Hatta belki de bilir. Biliyorsunuz geçmişte Kemal Kılıçdaroğlu için de aynıları yaşanmıştı. Birkaç kere yaşanmıştı. Ee, önce bir e, suikast girişimi olmuştu, bir asker şehit olmuştu. Mecliste Kemal Kılıçdaroğlu'na yumruk atılmıştı ve Çubuk'ta linç girişiminde bulunarak öldürülmeye çalışılmıştı. Ee, oradaki inek hırsızına e, ödül gibi cezalar vererek bugün Özgür Özel'e, C H P Genel Başkanı'na bir kez daha saldırılmasının yolunu da açmış oldular. Üstüne de telef olacaklar, yok olacaklar bilmem ne diyerek bu katil ruhlu şerefsizlerin e, kendilerine görev edinmesini sağladılar. Peki Özgür Özel'e saldıran bu e, katil ruhlu dedik ya, aslında katil ruhlu değil, katil. Bu katil kim? Şimdi bakın, onunla ilgili sizinle paylaşacaklarım var. Özgür Özel'e saldıran katil kim?
Özgür Özel'e saldıran katil İskenderun'da eşi evi terk edince cinnet getiren Selçuk Tengioğlu'ymuş iki bin dört yılında. Çocukları Barış ve Mutlu'yu öldürmüş, Gülşah'ı yaralamış, diğer çocuğu Yasemin ise ikinci kattan atlayarak ölümden kurtulmuş. Haberin detayı şöyle: Hatay'ın İskenderun ilçesinde, ilçesi Çay Mahallesi'nde oturan ve bir süredir işsiz olan şoför kırk beş yaşındaki Selçuk Tengioğlu, eşi Ayyuş Tengioğlu, Selçuk Tengioğlu'nun eşi Ayyuş Tengioğlu geçim sıkıntısına daha fazla dayanamayıp on bir gün önce evi terk etti. Bir kızı, şey bir oğlu ve üç kızıyla baş başa kalan Selçuk Tengioğlu önceki gece odalarında uyuyan kızı on yedi yaşındaki Mutlu, on dokuz yaşındaki Barış, Barış'ı vurarak öldürdü. Yasemin camdan atlayarak kurtuldu diyor. Özeti bu. Bu adam Tengioğlu daha önce aile içi şiddet, cinsel taciz, esrar içmek, satmak, polise mukavemet dahil birçok kez gözaltına alınmış. Bir süre psikolojik tedavi görmüş. Tengioğlu'nun Mürseloğlu Lisesi'nde okuyan kızları Mutlu ve Yasemin'in saçlarını sıfır numaraya kestiği de öğrenildi diyor. Tam bir psikopat, tam bir namussuz, tam bir alçak. Göreceğiz bu alçağa ne ceza verecekler. Ama bakın bu şerefsizin elinde çok değil arkadaşlar ya, şu kadar, şu kadar, şu kadar. üç santimlik bir çakı olsaydı, üç santimlik bir muşta olsaydı, bir çivi olsaydı Özgür Özel'i Türkiye'nin birinci partisinin genel başkanlığı, mevcuttaki ana muhalefet partisinin genel başkanlığı, Türkiye'nin kurucu partisinin genel başkanlığı öldürebilirdi. O zaman ölene mi üzülecektik? Memlekette doğacak kaosa mı üzülecektik? Yoksa memlekette doğacak o kaostan oluşacak açlığa, sefilliğe mi üzülecektik? Bir tane şerefsiz bunu yapabiliyor. Kendine görev edinen siyasetçilerin sorumsuz açıklamalarından dolayı durumdan vazife çıkartan bir psikopat nelere mal olabilir? Göre, görebiliyor musunuz anlattığım şeylerden? Bir psikopat Türkiye'de Allah korusun iç çatışmaya sebep olacak işler yapabilir. O yüzden siyasetçilerin ağzından çıkanı kulağının duyması lazım. Özellikle de yönetme makamında olanların ağzından çıkanı kulağa duyması lazım. Maalesef Türkiye'de siyaset son derece sorumsuz bir alanda, son derece sorumsuz kişilerin eline kaldı. Hiçbir sorumluluğu yok.
Hem Cumhurbaşkanı hem parti genel başkanı ama hiçbir şeyden sorumlu değil. Siyasi bir sorumluluğu yok, ticari bir sorumluluğu yok, hukuki bir sorumluluğu yok. Ne yaparsa yapar, ne söylerse söyler, mutlaka bir sorumluluğu var. Haşa bu kadar özgürlük alanı peygamberlere bile tanınmamıştı. İlhan Kesici söylüyordu ya, referandum döneminde bu yetkiler evliyayı azdırır. Yani öyle yetkiler verildi ki padişahlarda olmayan yetkiler verildi. Ve o yetkiler öylesine kötüye kullanılıyor ki yaptığı açıklama, bana kimse rakip olamaz, bana rakip olanın başına gelecekler bellidir, hapse atılır, telef edilir. Açıklama bu. Bu açık açık demokrasiye meydan okumak. Artık benim demokrasiyle, seçimle, seçmenle, sizinle işim kalmadı demek. Bu, bu demektir. Bu seçmene küfür etmektir. Seçmeni adamdan saymıyorum demektir artık. Üstelik de rakiplerinizi de şeytanlaştırmak demektir. Rakibe hayvan deme, rakibin hayvan olduğunu iddia etme, bunu ima etme ya nasıl bir ruh halidir? Siz tanımıyor musunuz ülkenizde yaşayan insanları? Kitlenizi tanımıyor musunuz? Buradan görev edinecek, buradan vazifeden görev çıkartacak binlerce psikopat olduğunu bilmiyor musunuz? İkinci eleştirim de şudur. Artık C H P genel başkanlarına el uzatmak çok kolay hale gelmiştir. Muhalefetteki herkese el uzatmak çok kolay hale gelmiştir. Çünkü bunu yapanlar dokunulmaz olduklarını, hukuken onlara dokunulmayacağını, göstermelik cezalar verileceğini ve sonrasında da kahraman ilan edileceklerini biliyorlar. O zaman iş oradaki korumalara düşüyordu. Bundan sonra iş oradaki genel başkanların etrafındaki insanlara düşmeli. O şerefsizi orada alıp ağzını burnunu kırıp sonra polise teslim ettiğiniz zaman kimse size bir şey diyemezdi. Hükümetten korkmuyorlar, devletten, yasalardan korkmuyorlar. O zaman bundan sonra C H P'den korkmalılar. O zaman bundan sonra saldıracakları muhalefetten korkmalılar. O muhalif liderin, o muhalif partinin sevenlerinden, destekçilerinden, seçmenlerinden, üyelerinden korkmalılar. Maalesef durum bu hale geldi. Artık herkes kendi savunmasını kendi yapacak hale geldi. Ya bu ülke, bir ülkeyi kendi Cumhurbaşkanı eliyle nasıl böyle bir kaosa sürüklersiniz? Bunu kendinize nasıl hak görebilirsiniz?
Sonra iki tane çocuğunu öldürmüş, bir tane çocuğunu yaralamış. İki çocuğunu öldürmüş, bir çocuğunu yaralamış. Bir psikopat geçmişte esrar kullanmaktan ve satmaktan, yani uyuşturucu kullanmaktan ve satmaktan sabıkalı. İki tane çocuğunu öldürmekten sabıkalı, çocuklarına işkence yapmaktan sabıkalı, cinsel istismardan, cinsel tacizden sabıkalı birisi nasıl sokakta gezebilir? Daha üzerinden yirmi yıl geçmiş. Birisinin Türkiye'de yirmi yıldan fazla caydırıcı ceza alması için daha hangi suçu işlemesi lazım? Ben size söyleyeyim mi? Bir sina- siyasi cinayet işlemesi lazım. Bir o eksik kalmıştı, ona da onu da yapmasına ramak kaldı. Yahu bu insanlar nasıl sokaklarda gezebiliyor? Artık katillere, tecavüzcülere, uyuşturucu baronlarına infaz indirimi yapmaktan ne zaman vazgeçeceğiz ya? Ya gerçekten kader mahkumu olmuş, iki laf etmiş, ne bileyim bir kaza yapmış, bir şey yapmış olan insanlara verilmeyen haklar bu insanlara niye veriliyor? Siyasilere verilmeyen haklar bu insanlara niye veriliyor? Artık bunu sorgulamamız lazım ve C H P'nin artık ciddi şekilde bu hukuksuzluklara, bu cezasızlığa, bu devletsizleştirmeye itiraz etmesi lazım. En çok da bizlerin itiraz etmesi lazım. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Daha doğrusu gece on ikide görüşmek üzere.